Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Normalde kamerayı ters çevirmem gerekiyor ama telefonumda öyle bir özellik olmadığı için şu anda çeviremiyorum. Bunlar gördüğünüz gibi dolaplar. Üstlerinde numaralar var. 1'den 4'e kadar. Şurası tuvalet kısmı. Bu kapıdan girdim az önce. Burası da ayakkabılık. Burada 4 kişilik yer var. Hatta içinde açayım göstereyim şöyle. Hepsi aynı şekilde 4 tane rafı var. Şöyle. Odamızın ışığını açalım. Giriş ışığı burası. Şurada da 4 tane masa var. Şimdi oraları da göstereceğim ama öncesinde tuvalet ve banyo. Burası tam karşıda klozetimiz. Normalde klozetin kapağı oluyor. Ama bizim odamızda bir sıkıntı olduğu için kapak takılmadı. Ama diğer odalarda takılı, onu biliyorum. Peçete de hani normalde yok. Kendimiz aldık taktık. Normalde KYK'larda peçete verilmezmiş. Burası da işte lavabo. Şurada da şöyle bir askınız var. Havlu falan filan için. Şurası petek. Havlu peteği. Şurası da banyomuz. Banyo böyle küçük. Normal duş, yani duş almak için falan ideal. Bizimkinin üstü böyle çünkü biraz sorunlu bir odadayım ben. Onun için böyle, diğerleri böyle değil. Sıcak soğuk su da 7/24 var. Şöyle odanın her yerinde prizler var. Her yerde. Normalde 4 kişilik planlanmış ama şu an 6 kişilik. Her dolabın içinde sabit. Şöyle şurada yine bir tane peteğimiz var. Odanın manzarası da yok yani, böyle içeriği görüyor. Hapishaneye benziyor biraz. Sonra burada kapıdan içeri giriyoruz. Odalar normalde 4 kişilik planlanmış ama şu an 6 kişiye çıktığı için şöyle 2 tane ek dolap koymuşlar. Bunların da içini göstereyim. Şöyle. Normalde daha fazla raf var. Altta bir tane daha raf olması lazım. Ama onu takmamış arkadaş. Onun için böyle. Şuraya da normal kilidi takıyorsunuz. Taktığınız gibi direkt kilitleniyor. Zincire falan ekstra bir şey gerek yok. O şekilde tasarlanmış. Bizim yurdumuzda böyle normalde hani bir numaranın altta olması gerekirken tam tersi olarak sıralanmış. Tek numaralar üstte, çift numaralar altta olacak şekilde. Şöyle.
Odada 4 tane sandalye var. 4 tane masa olduğu için. Onun dışında şöyle yurt bahçesini de göstereyim size. Yani banklar falan filan var. Daha şu an tam bitmediği için böyle çok düzenli görünmüyor. Şu gördüğünüz ikinci katın penceresinde de orası spor salonu normalde. Ama şu an hizmete açılmadığı için bu hafta içi açılacakmış. Orayı gösteremiyoruz. Yemekhanemiz alt katta. Onu da bir ara çeker gösteririm herhalde. Şöyle bol bol fiş var. Ama normalde baza şeklinde planlandığı için fişler biraz uyumsuz oluyor ranzada. Çünkü hem alt katın hem üst katın fişleri planlanmamış. Ama anlaşabiliyorsunuz bir şekilde. Mesela şu an bu odada 1, 2, 3, şöyle 1, 2, 3, 4, 4 tane fiş var. O şekilde. Odalar ideal. Baza olsa çok daha iyiydi. Şu ranzaların alt kısmını da çekmece gibisinden bir sistem gelecek falan dediler ama henüz göremedik. Umarım gelir. Şu an bu şekilde işte. Bu kapı da bu arada tam kapanmıyor. Kapanıyor da kilitlenmiyor. Yani biraz bastırmak, uğraşmak gerek. Normalde anahtar vardı. Anahtar şu an yok. Aynen, şu an anahtar yok. Nerede bilmiyorum. Ama kapı kilitlenmiyor. Kilit sisteminde bir arıza yok da giriş kısmını bir demir parçası kapatıyor. O da kilitlenmeyelim falan diye herhalde öyle bırakmışlar. Tam anlayamadım ama o şekilde. Valiz odası falan olacakmış. Onları da ilerleyen zamanlarda videosunu çekerim. Bu kadar. Bu arada bu tarihin de çekim zamanı 15 Ekim 2023. Hepinize gerçi yani.